Evet arkadaşlar. Ee, birinci videomuza başlamıştık biz. Ve ikinci videomuza başlayacağız. İkinci videomuzda çok güzel şeyler gelecek. Unutmayın. Ellerimizi çok e, çok e, sabunla yıkıyoruz. Tamam mı? Sonra Sonra da yüzümüzü, ağzımızı, her tarafımızı günde e, üç defa banyomuzu yapıyoruz. Tamam mı? O yüzden koronavirüsten ko- korunabiliriz. Kendinize iyi bakın. Tedbirleri unutmayın. Çok önemli bir e, şeydeyiz. Dünyayı e, koronavirüsler bastı. O yüzden onlardan kurtulmalıyız. Bunları lütfen yapacaksınız. Tamam mı? Hadi görüşmek üzere.